Koca Nineyle Tilki bir varmış bir yokmuş. Zaman zaman içinde, kalbur saman içinde. Deve tellal iken, horoz imam iken, manda berber iken, annem kaşıkta, babam beşikteyken. Ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Babam düştü beşikten, alnını yardı eşikten. Annem kaptı maşayı, babam kaptı küreği. Gösterdiler bana kapı arkasındaki köşeyi. Bir varmış bir yokmuş. Bir koca nine varmış. Bu ninenin de tek bir ineği varmış. Bu inekten sağdığı sütü satar, öylece geçinirmiş. Bir gün koca nine sütünü sağmış. Külekle avlunun ortasına koymuş. İşine gitmiş. Az sonra döndüğünde bakmış ki süt yok. Külek boşalmış. Bir böyle, beş böyle derken sinirlenmiş. Bunun sebebini bir türlü anlayamamış. Bir sabah yine sütü sağdıktan sonra küleği gene avlunun ortasına bırakıp bir köşeye gizlenmiş. Beklemeye başlamış. Bakmış ki bir tilki küleğe yanaşmış, sütü içiyor. Hemen tuttuğu gibi tilkinin kuyruğunu koparmış. Tilki koca nineye yalvarmış. Nine, nine, kuyruğumu ver. Nine de, yok, vermem, sen benim sütlerimi nasıl içersin demiş. Tilki gene, nine, nine, kuyruğumu ver diye yalvarınca, nine, git sütümü getir, sana kuyruğunu vereyim demiş. Tilki koyuna gitmiş. Koyun kardeş, koyun kardeş, bana süt ver. Neye vereyim, kuyruğumu alayım diye yalvarmış. Koyun da demiş ki, sen git bana ot getir, ben de sana süt vereyim. Tilki çayıra gitmiş. Çayır, çayır, bana ot ver. Otu koyuna vereyim, koyun bana süt versin. Sütü neye vereyim, nine bana kuyruğumu versin. Çayır demiş ki, git bana evden çocukları al getir. Üstümde oynasınlar, zıplasınlar. Ben de sana ot vereyim. Tilki çocuklara gitmiş. Çocuklar, çocuklar, gelin çayırda oynayın. Çayır bana ot versin. Otu koyuna vereyim, koyun bana süt versin. Sütü neye vereyim, ne bana kuyruğumu versin. Çocuklar da demiş ki, git bize şeker getir, oynayalım. Tilki bakkala gitmiş. Bakkal kardeş, bakkal kardeş, bana şeker ver, çocuklara vereyim. Çocuklar çayırda oynasınlar, çayır bana ot versin. Otu koyuna vereyim. Koyun bana süt versin, sütü neye vereyim, ne bana kuyruğumu versin. Bakkal demiş ki, git bana yumurta getir, sana şeker vereyim.
Tilki tavuklara gitmiş. Çilli çilli tavuklar, bana yumurta verin, bakkala vereyim. Bakkal bana şeker versin, çocuklara vereyim. Çocuklar çayırda oynasınlar, çayır bana ot versin. Otu koyuna vereyim. Koyun bana süt versin, sütü, sütü nineye vereyim. Nine bana kuyruğumu versin demiş. Tavuklar demiş ki, git bize mısır getir, sana yumurta verelim. Tilki gitmiş mısır tarlasına. Tarla, tarla, bana mısır ver, tavuklara vereyim. Tavuklar bana yumurta versin, bakkala vereyim. Bakkal bana şeker versin, çocuklara vereyim. Çocuklar çayırda oynasınlar, çayır bana ot versin. Otu koyuna vereyim. Koyun bana süt versin, sütü nineye vereyim. Nine bana kuyruğumu versin demiş. Tarla demiş ki, git bana su getir, sana mısır vereyim. Tilki gitmiş dereye. Dere, dere, bana su ver, tarlaya vereyim. Tarla bana mısır versin, tavuklara vereyim. Tavuklar bana yumurta versin, bakkala vereyim. Bakkal bana şeker versin, çocuklara vereyim. Çocuklar çayırda oynasın, çayır ot versin, koyuna vereyim. Koyun bana süt versin, neye vereyim? Neden kuyruğumu alayım? Dere de tilkiye, beni temizle, ben sana su vereyim demiş. Tilki bunun üzerine başlamış deredeki çer çöpü temizlemeye. Tilki dereyi temizleyince dere ona suyu vermiş. Tilki suyu almış, tarlaya vermiş. Tarladan mısırı almış, tavuklara vermiş. Tavuklardan yumurta almış, bakkala vermiş. Bakkaldan şeker almış, şekeri çocuklara vermiş. Çocuklar çayırda hep birlikte oynamışlar. Çayırdan otu almış, koyuna vermiş. Koyundan sütü almış, neye vermiş. Ne de ona kuyruğunu vermiş. Tilkinin o günden sonra aklı başına gelmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri masal anlatanın, biri dinleyenin, biri de benim başıma.